Sinem Hanım göz alıcı parçalardan oluşan bir çeyiz yapmış. Sayısı da bize epey fazla geldi. Bakalım hanımlar da bizimle aynı fikirde mi?
Sinem Gelin'in çeyizi.
Şey.
İşte Simnur'cum patikler, çetikler, neydi o?
Havlular,
Lifler.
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 Var mı bu çeyizde?
Var ama yine de eksik var.
Eksik mi var?
Var tabii.
Ne var?
Allah Allah.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ha söyle.
Hiçbir tane el örmesi seccade göremiyorum. Hazır da hazır, hazır da hazır.
Ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane
14.
Evet
seccade var.
13 seccadeyi ne
var.
Şurada var bir tane.
yapıyorsunuz?
Seccade var.
Toplu namaz mı kılıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Geldi.
Ama zaten bu hazır, bende de 13-14 tane vardı ama hazır olduğu için çıkartmadım.
Evde. Maşallah.
Kuşum en azından seccade var.
Çeyiz dediğimiz el örme olur ya, el işi.
Hayır, el işi diyor böyle. El işi diyor.
Şu var galiba bir tane ama bu el işi mi?
Çeyiz. Evet o bir tane var. O herhalde seccade mi?
Evet seccade o.
Evet bak.
Ha, bu
El işi bu.
Bak
seccade miydi?
Evet.
14 oldu.
Ben şey zannettim.
Evet ama o 14'ün içinde sadece bir tanesi el yapımı.
Yorgan zannettim. Ama görünce yorgan zannettim oluyor ya böyle.
Yorgan mı zannettin? Aa evet, şundan değil
Yok.
Evet
mi?
Evet bu çok güzelmiş.
evet.
Kim yaptı bunu?
Bunu kayınvalidemlerin tarafından yaptılar.
Ama şimdi
Babaanneler gönderdi.
Ben sana söyleyeyim, bu bence biraz eski antika gibi değil mi?
Çok eski hem de.
Evet.
Babaanne gönderdi bizde.
Büyük babaannenin, belki de büyük kayınvalidenin annesine de
Kayınvalidemin. Evet.
evet.
ait olabilir. Çünkü bunlar biraz eski antika.
Evet çünkü çok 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 eski hem de.
Ama eskiler kullanmayı seviyorlar işte.
Evet.
Çarşafı bilmem şu
Evet.
Evet.
şeyinden ucundan başka bir şey yapıyorlar.
Evet.
Bilmem şunu şundan yapıyorlar yani.
Evet.
Var.
Evet.
Değil mi?
Eskiler kullanıyor.
Ama güzel, çok şıkmış.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Bir tane el örmesi seccademiz var.
Şükür.
Peki Sinem Hanım bunun bir anlamı, önemi var mı?
Ha.
Evet, onu annem boyadı.
Çok
Kendisi için
Gösterelim şöyle.
güzelmiş.
yapmıştı bunu. Burada çocuklar var.
Wow.
Bir aileyi anlatıyor.
Bunu da annem boyadı
Hı hı.
Bunu da annem yaptı.
herhalde.
Onu bana yaptı. Aynısından ablama da farklı yapmış.
Birinin annesi tasarımcı. Birinin annesi benim annem var ya.
Heh.
Ya canım annem. O yapmasa da olsun. Ama çok güzel değil mi?
<laughs> Evet çok
Marifetli böyle.
Evet, çok güzel. Benim annem de yapmaz böyle şeyler, bilmezsen.
güzelmiş.
Benim annem de.
Yalnız değilsin.
<laughs> Tamam.
<laughs> Benimki de öyle. Senin anne yapıyordu değil mi?
Tamam.
Benim annem dantel.
Onu biz de yapıyoruz ama
Dantelde.
Çoğunlukla yapıyor. Yok öyle değil.
tasarımla ilgili.
Dantel.
Bu da güzelmiş. Şimdi yapıyorlar ya böyle
Evet, çok güzel.
Evet.
transfer boya vesaire. Değil mi? Ha?
Evet çok güzel olmuş.
Evet. Belediyelerin de böyle yerleri var. Çok güzel. Ev hanımları gidiyor böyle sanatlar öğreniyor.
Evet, yapıyor.
Evet.
Çok çok değerli işler aslında. Ya ben bu damatların çeyizini niye görmüyorum?
Ben de göreceksiniz. Aklımda.
Sizde göreceğim. Ben merak etmemiş, damadın yok mudur çeyizde?
Çok çok.
Var var. Damadı da var da tabii kadınlar daha çok.
Daha çok ön planda.
Şunlar nedir böyle bir peçete mi? Bu Fenerbahçeli kim var?
Eşim.
<laughs> Bu eşinin çocukluk hırkası mı yoksa?
Bizim çocuk için. Yok, bizim için yapmış böyle kayınvalidem.
Ellerine sağlık.
Şöyle sehpanın üzerine
Bu ha sehpa.
Evet.
konulacak.
Dantel.
Dantel.
Bak varmış dantel ama
Evet.
Evet tabii tabii var.
göremedik. Şimdi bak nazar olsaydı bu televizyonun üzerinde vardı.
Göremedik, alttaydı. Yok, bu yatak odasına.
Yatak odası mıydı bu?
Bu yatak odası takımı.
Yuvarlak
Evet.
Evet.
Başka koymadığın nevresim takımı var mı?
şeye, köşelere.
Var. Bazanın altında var. Gösteririm istersen. Daha çok var.
Onları da koysaydın, komşulardan da alsaydım biraz.
Yok.
Çünkü hepsi hazır nevresim takımı.
Siz öyle mi yaptınız?
Yok, ben koymadım.
Kendi gününüzde. Çeyiz başkalarından mı aldınız komşudan?
Yok, ben koymadım.
Niye böyle bir yorum yaptın?
Ben niye alayım?
Çünkü hep hazır. Ya nevresim setleri hep hazır. Bütün çeyizleri hazırdı. Yani el emeği olarak çok fazla bir şey yoktu. Komşularından topladığı nevresimleri getirmiş koymuş oraya çeyiz diye ama hazır nevresim bir çeyiz değildir.
Burada kanaviçeler var. Asıl çeyiz onlar bence.
Bana göre de onlar. Bir bakalım.
Evet.
Ben de artık programı yapa yapa öğrendim.
Yani bende
Kanaviçeyi de çözdüm.
kullanılabilir şeyler de var.
Ha canım.
Sadece yastıkları mı var?
Öyle şeyler de var.
Yani yorgan takımı da var mı?
Takım da arkadaşlar yer kalmıyor diye koymamışlar.
Anladım. Çok güzel, evet.
Hep zaten hemen arkadaşlarımıza, ekibe arkadaşlar koymamışlar falan filan olmamışlar.
Öyle ama. <laughs> Öyle.
Bunu kimler yaptı?
Onlar da annemlerin tarafından yapılıp o şekilde koyulanlar.
Bak bunlar var ya.
Güzel olmuş.
Yatağın böyle kenarlarını seriliyor.
Evet.
Ben hiç
Bu
Ya da sandık üstü.
bilmiyorum.
yastık değil. Bu böyle gayet
Yok, şunu sandıkların üstüne falan
Değil onlar.
Evet, sandık üstü.
koyuyorlar.
Ben
Evet evet.
sandık üstü.
mesela çeyizimi serdiğim zaman koltukların böyle altına serdi annem, böyle dantel görünümü olsun diye,
Yastık kılıfı değil bu. Evet.
Evet, güzel bir görüntü olmuş.
daha çok şık dursun diye.
Evet.
Çünkü kullanamayacağımı biliyordu. Dedi orada gözüksün en azından
Evet.
Bir de bu tarz şeyleri ben şeyde seviyorum.
çeyizinde dedi.
Böyle yazlık evler vardır ya.
Evet. Evet, evet.
Evet, evet, evet.
Hani böyle bembeyaz boyanmış köy evleri olabilir,
Köy evleri.
Evet.
bodrum evleri olabilir.
Evet,
Evet, evet, çok güzel
Bak ne
aynen bodrum evleri.
duruyor.
kadar güzel durur değil mi?
Evet, evet.
Alaçatı, evet o tarz.
Ha? Hem mutfakta, balkonda çok şık durur
Bunu
Evet.
bunlar.
mesela kestirip yastık yüzüne böyle dantel bir şekilde de koydurabilir.
Ha canım.
Bunu denetebilirsin. Yani eskidi diyelim.
Ha, kırlent gibi de yapılabilir.
Evet.
Aynen her şekilde kullanılabilir.
Bravo.
Her şekilde
Kullanılabilir.
Diyelim böyle bir parça var.
kullanırsın.
Nasıl değerlenir bu?
Evet. Kestirirsiniz bunu. Bunun mesela çarşafın altına olabilir, yastığın üzerine olabilir, seccadenin üzerine işlemi olabilir bu.
Evet. Hı.
Hani her şekilde kullanabilir bunu.
Evet. Minik minik yastıklar yapılabilir değil mi?
Aynen küçük küçük yapabilirsin. Kırlentlerine koyabilirsin, ekleyebilirsin.
Evet.
Evet.
Her şekilde kullanılır bunu. Atma yani.
Senin mesela bir balkonun var galiba burada.
Evet, yok yok atma. Evet evet
Evet.
Şimdi mesela balkonuna böyle bir sedir yapabilir, değil
balkonum var.
Aynen öyle.
mi?
Aa evet, boş odam var, oraya da yapabilirim.
Sedir. Heh, sedir yap. Bunları mesela şunu da alalım. Heh.
Mesela onun aynısı benim annemde var.
Aynen bunu böyle etek ucuna koyabilir, değil mi?
Aynısı. Evet, etek ucuna. Hı hı.
Evet.
Bak, bak çok da güzel olacak biliyor musun?
Evet evet, çok güzel.
Bak nasıl fikir?
Denenebilir yani.
Renkleri falan
Heh.
Evet.
çok güzel. Renkleri çok hoş.
Diğerinden yastık yaptırırsın. O kadar cici olur ki. Bir de bulabilirsen benzerlerinden şöyle bir perde yaptırabilirsin kısa.
Yapılabilir.
Evet. Şık olur.
Çok güzel değerlendirilebilir.
Güzel olur.
Yani yeter ki yapmak istesinler.
Evet, evet.
Evet, aynen öyle.
Evet. Anladın?
Atılmaz yani bunlar. Emek var bunlarda.
Yok yok atılmaz.
Yine böyle bir şey var orada. Dış sesçim at bakayım bana sen onları.
Hemen atıyorum.
Simnur'a doğru, hatta Simnur'a doğru.
Gelsin çeyizler.
Sen bu lifleri kullanıyorsun inşallah evinde.
Tabii ki de ben çeyizimin hepsini kullanıyorum.
Bir ton lif vardı sende.
Ben seviyorum kullanmayı.
Bir lif alayım ben oradan. Uçur bakalım. Bunlar böyle ağaç gibi, çam ağacı gibi değil mi?
Evet.
Eline
Ha?
Böyle eli
geçiriyor.
Normalde çilek deseni deniliyor bunlara yaparken.
sokup geçirmeli çok güzel oluyor.
Böyle mi? Gel.
Aha.
Ay, şunlar da vardı.
Allah seni
Ben de onları alayım.
Ya.
kahretmesin diye böyle,
Oh!
Tası da kafasına tas da olsa.
böyle, böyle, şöyle, şöyle.
Oh ne güzel. Al sana biraz da bu tarafa.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. Elinize sağlık.
Şöyle, şöyle. Bu kese kıvamında ha?
Evet. Elinize sağlık. Oh.
Dış sesden ben de şunları
Şöyle tutacak.
Biraz rahatladım.
alayım.
Bak hamamda vardır ya böyle, ben çok severim Türk hamamına gitmeyi, sever misiniz sizler?
Evet, evet, güzel. Evet.
Ay evet.
Öyle böyle.
Oh.
Ay, güzelmiş ama bu.
Evet, kullanışlı bunlar da.
Biliyorsun benim bir çeyiz yapıyoruz biz kızlarımıza.
Biz çok.
Mesela sen bundan armağan edebilirsin.
Evet.
Evlenmek üzere olan, ihtiyaç sahibi olan kızlarımızı unutmuyoruz. Tüm gelinlerimizin çeyizinden hem şans getirsin diye hem de bu güzelliğe siz de katkıda bulunun
Evet. Evet, evet.
Evet, kesinlikle.
diye bir parça armağan ediyorsunuz.
Tabii.
Biz de onları biriktiriyoruz zaten, göstereceğiz.
Hı hı.
Kişileri göstermesek bile neler hazırladığımızı mutlaka göstereceğiz.
Olsun. Aynen.
Ben bunu alayım diyorum.
Hı hı. Tamam.
Ne dersin?
Olur. Hiç fark etmez. Hangisini isterseniz.
Ay canım benim.
Üstünde denedi, çok güzel kese atılıyor. Alın.
<laughs> Evet, denedim. Tamamdır.
Onaylandı.
Onayladık.
<laughs> Başka yorum yok mu?
Şu taçlar
Bu nikah tacım.
Bu arkaya geliyor herhalde.
Evet. Bu şekilde.
Bak bak. Deniz kenarında mıydı?
Evet, deniz kenarındaydı.
Ha, yıldızlar var burada.
Göreceksiniz zaten.
Aslı Hanım, size de çok yakışır o.
Bunu da ben takayım. <laughs> Ay bana hiç yakışmaz ya.
O da nikah.
Hiç yakışmaz. Yakıştı mı?
Çok yakıştı bence.
Uyduruyorsun. <laughs> Gel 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 sana takacağım.
Hayır. Ben severim öyle şey.
Bak bak süslü seni.
Yakıştı mı?
Evet, sana daha güzel oldu.
Pozumuzu da verelim.
Bu da söz. Söz tacı.
Çok güzel. Bu elbise vardı zaten değil mi?
Evet, evet, bu vardı.
Ha? Hadi gel takalım.
Biraz daha topluydu tabii.
Dış ses, senden bir şey isteyebilir miyim?
Şöyle deneyebiliriz.
Tabii.
Ne güzel oldu, kalsın.
Şurada bir danteller görüyorum, yatak odası takımı. Onları alabilir miyim?
Bir de Aslı Hanım'a geçen haftaki yarışmacımız Gamze Hanım'ın evinde dikkatimizi çeken danteli gönderiyorum.
Şöyle alayım.
Evet Aleyna'cığım sen al oradan.
Size şöyle.
Ha. Evet evet, bunlar Gamze'de vardı.
İğne.
Boncukla, iğneyle yapılıyormuş ha.
Evet, evet, iğneyle yapılıyor.
Evet.
Baksanıza.
evet çok güzelmiş.
Sormuştu. Ha, bu da değişik.
Onu
Evet, bunları
Evet bu.
mutfağa falan koyabilirsin masanın üzerine.
da
Kırmızı var ya.
Ne bu yavrum? Ha, <laughs> mutfağı
Hı,
benim çok
mı dursun?
üzerine. Hı.
tarzım değil ama yakışabilir.
Yani koyabilirsin.
Evet.
Nereye olur bu?
Evet, mutfağıma olur.
Mutfağa dedim gibi. Kırmızı ya da TV ünitesinin üzerine olabilir.
Masasına.
Mutfağınıza daha çok uyacak ama.
Bak güzel fikir.
Evet.
Evet, mutfağı olabilir ama evet,
Kırmızı.
Tarzınız değil.
benim tarzım pek değil.
Evet.
Bunu eşimin yengesi yaptı.
Nereye koyacağım bunları? Hı.
Böyle boncuklarıyla tek tek yapmış.
Ellerine sağlık.
İçi de tığ oluyor.
Ay ne güzel.
Bunları da yapıştırıyor musun?
Bence bunları koy. Hem geldiğinde mutlu olsun.
Geldiği zaman evet. Güzel olmuş.
Geldiği zaman <laughs> seyrediyorlar bak.
<laughs> Görsün diye yapabiliriz.
Seyrediyorlar. Ben sana söyleyeyim. <laughs>
Nazar Hanım'ın kahve sunumundaki mavi örgüye de benziyor.
Aa.
Boncuksuzdu benimki.
Evet.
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 Bunun üstünde fincan falan durmaz ama.
Deseni falan benziyor, evet.
Evet.
Bak hemen. Hemen nasıl biliyor bunun üstüne fincan durmaz diyor. Doğru.
Evet.
Kabartmalı diye. Sen hangisini merak ettin tatlım?
Şu isteme şöyle kahvesi mi?
Evet.
O ne?
Eşimin.
Onun içinde de küf var mı? Yani kahve sakladınız mı?
Yok, hayır. Ben temizledim, yıkadım. Benim çok beğendiğim, yani en sevdiğim şey bu.
Lacivert güzelmiş bak.
Hem renk olarak çok seviyorum.
Sen niye sus pussun?
İzliyorum.
Hem de annem bunu yaptı.
Evet, çok şık, çok güzel.
Güzelmiş.
Bunun deseni güzelmiş, evet.
O yüzden çok
Evet, çok
Değil mi?
beğeniyorum bunu.
güzel.
Benziyorlar bunlar. Bu daha koyusu, bu daha açığı galiba.
Evet.
Ha? Ahsen'cim sen ne diyorsun?
Ben dün de söyledim, 4 gündür de söylüyorum. Benim tarzım çeyiz bu değil.
A, pardon. Çeyizin de Fransız danteli olması gerekiyordu. Değil mi Ahsen Hanım?
Ahsen Hanım çeyizi beğenemedi ama bence çeyiz tam yerindeydi yani herkeste olacak bir çeyizdi. Ahsen Hanım'ın bence çeyizle ilgisi bir bilgisi yok. Çeyiz de kötüydü yani ben beğenemedim Ahsen Hanım'ın çeyizini. Sinem'inkini beğendim. Güzeldi, her şey tam takır yerindeydi.
Kullanılabilir çeyiz olarak söylüyordum. Bu tam anlamıyla kullanılabilir bir çeyiz.
Bunu mu kullanıyorsun? Ben senin ayağında hiç üşüdüğünde patik görmedim. Bir gün ev ayakkabısı olarak patik getirebilirdin yanında.
Tamam da tabii ki getirebilirim. Onlar gayet kullanılabilir şeyler ama istersen yarın getirip giyebilirim.
Getirmedin ama bitti. Yarın son.
Benim panduf dolabım var sağ tarafta.
İstersen değil.
Oraya da bakabilirsin. Benim yani sürekli
Ha.
Ay çok yakıştı.
kullandığım şeyler.
Yakıştı mı?
Evet.
Evet.
Çok severim maviyi. Bu indigo rengi. Çok bayıldım. O da güzel.
Sizin olabilir isterseniz.
Ay canım canım.
Çok yakıştı.
İşte gönülleri de zengin benim gelinlerimin.
Çok yakıştı bize.
Neyi elime alsam armağan etmek istediler. Vallahi hepinize Allah misli misli versin. Yuvanızda huzur, afiyet versin
Herkese.
Çok teşekkür ederiz.
inşallah.
Amin. Çok sağ olun.
En önemlisi bu. Bak tesbihle de uyuyor bu.
Benim evet kızlara bir hediyem var.
He canım devam etsen.
Dış sesten isteyeceğim.
Öyle mi?
Nişan hediyeliklerinde değil mi?
Evet, nişan hediyeliklerim iptal oldu pandemiden, yapamadık.
Yapamamıştım.
Hı hı.
Ama hediyelikleri yaptırmıştım. Son dakika iptal olunca kaldı.
Ay.
Kızlara da hatıra kalsın istiyorum.
Vallahi pandemi gelinleri diyorum ben.
İsterseler tabii.
Hakikaten zor günler. Allah bir daha bu günleri yaşatmasın.
Evet evet. Gösterme.
Amin. Evet.
Amin inşallah.
Bitsin gitsin artık. Bu yıl, yeni yılda pandemi görmek istemiyoruz.
Amin.
Hastalık görmeyelim inşallah.
Evet. Amin.
İnşallah.
Amin.
Amin.
Aleyna'cığım sen al ablacığım.
Teşekkür ederim.
Ben vereyim böyle.
Kızlara
Teşekkürler.
Aynen.
koydum.
Ne bu, anahtarlık mı?
Evet, anahtarlık.
Teşekkür ederim.
Bu da sizin.
Yuvanızın, evinizin anahtarı.
Evet, orada çok güzel bir söz var.
Teşekkür ederim. Bu makreme galiba.
Evet.
Evet.
Sözü okusana Ahsen.
Biz bizim olan en güzel kapıyı açtık. Siz de mutluluğa açılan kapılarda bizi gülümseyerek hatırlamanız dileğiyle.
Ay.
Güzel. Güzel.
Sinem Emre.
Acıktık mı sanki biraz?
Evet.
Evet.
Evet, acıktık.
Ha?
Ben acayip acıktım.
Ah, ah, sen hep açsın zaten.
O zaman
<laughs> Hep aç değil mi?
yemi. <laughs>